Hasan Küçük, Fide Kürşat, Dursun Oğuz, Fazilet Özdenefe, Yasemi Öztürk,
Burada Sayın Katip.
Ziya Öztürkler, Sami Özuslu, Ali Pilli, Jale Refik Rogers, Ahmet Savaşan, Ürün Solyalı, Faiz Sucuoğlu, Erkut Şahali, Salahi Şahiner, Alişan Şan, Hasan Taçoy, Ongun Talat, Fikri Toros, Hasan Tosunoğlu,
Burada Sayın Katip.
Zorlu Töre, Teberrüken Uluçay, Ünal Üstel, Emrah Yeşilırmak. Toplantı yeter sayısı vardır Sayın Başkan. Gürkan Bey.
Toplantı yeter sayısı vardır. Sayın milletvekilleri, şimdi gündem gereği görüşmelere geçiyoruz. Bu kısımda onaya ve sunuş işlemleri bulunmaktadır. Sayın milletvekilleri,